Meclis toplantımızın ikinci birleşimini açıyorum. Öncelikle yoklamamızı yapalım. Emin Yarkın'ın mazeretli olmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, evet, oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, gündeme geçebiliriz. Mehmet, sen de bundan sonra.
Geçmeden önce
Evet, şu bilgilendirmeyi yapayım. Evet, Almanya'nın Hannover kentinde bir fuara katıldı arkadaşlarımız. Emin'le Osman Macit. Orada 9-15 Kasım 2025 tarihleri arasında Almanya'nın Hannover kentinde gerçekleşen dünyanın en büyük tarım makineleri ve teknolojileri fuarına 2025'te katıldı arkadaşlarımız. Katılımın temel amacı ilçemizin tarımsal potansiyelini arttırmak ve özellikle son yıllarda artan kuraklık ve su sıkıntısı sorunlarına teknolojik çözümler bulmaya yönelikti. Meclis üyelerimiz fuarda sergilenen 2800'e yakın katılımcı standı arasında ilçemiz tarımına doğrudan fayda sağlayacak yenilikçi ürün ve teknolojilere odaklanmış ve bu standları ziyaret yapmışlar ve bilgiler almışlardır. Bununla ilgili bilgi almak isterseniz Osman Macit Başkan'a müracaat edebilirsiniz. Emin'le de görüşebilirsiniz. Sizi bilgilendirebilirler.
Mecliste mi verecek başka bir
Sonra
Başkan briefing versinler başkan resimli olarak.
Evet.
ben aldım onlardan briefingi.
Ama nerede hocam içeride bir görüntü çekilmiş ben gördüm.
Başkan her yer nereye gittilerse orada.
Şimdi bunlar fuarları da başka fuarlara da katılmışlar. Hızlarını alamayıp o katıldıkları fuarlarla ilgili de bilgiler var.
O özel hayat başkan, ona karışamayız.
Birçok fuar var katıldıkları. Teşekkür ederiz kendilerine. Evet, geçebiliriz gündeme Mehmet.
Türkiye Cumhuriyeti Tavas Belediye Başkanlığı'nın 8 Aralık 2022 tarih, 25 tarih ve 2025'e 11 nolu meclis toplantısının ikinci birleşiminin gündemi. 1. 3 Aralık 2025 tarihli meclis toplantısının birinci birleşiminde Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edilen 2025 mali yılı bütçesindeki müdürlük bütçelerinde birinci düzeyleri arasında aktarma yapılmasına yönelik Plan ve Bütçe Komisyonu raporunun görüşülmesi.
Plan Bütçe Komisyonumuz bununla ilgili toplantısını gerçekleştirdi ve komisyonumuzun görüşü Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği'nin 36. maddesinin 2. fıkrasında bütçede fonksiyonel sınıflandırmanın birinci düzeyler arasındaki aktarmalar meclis kararı, fonksiyonel sınıflandırmanın ikinci düzeyler arasındaki aktarmalar encümen kararıyla, bunların dışında kalan ve ekonomik sınıflandırmanın ikinci düzeyine kadar aktarmalar ise üst yöneticinin onayı ile yapılır. Hükmü ve 5393 sayılı Belediye Kanunu 18. maddesinin B bendinde bütçe ve kesin hesabı kabul etmek, bütçede kurumsal kodlama yapılan birimleri fonksiyonel sınıflandırmanın birinci düzeyleri arasındaki aktarma yapmak hükmü yer almaktadır. İlgili hüküm doğrultusunda komisyon raporumuzun ekinde belirtilen tabloda müdürlük bütçelerinde birinci düzeyler arasındaki bütçe aktarımı komisyonumuzca değerlendirilmiş ve oy birliğiyle uygun bulunmuştur. Söz konusu bütçe aktarımına ilişkin kararın alınması hususu meclisimizin takdirlerine arz olunur.
Evet, komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Devam edelim.
İkinci maddemiz 3 Aralık 2025 tarihli meclis toplantısının birinci birleşiminde Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edilen mülkiyeti belediyemize ait ilçemizde bulunan ATM yerlerinin 3 yıldan fazla kiralanmasına yönelik Plan ve Bütçe Komisyonu raporunun görüşülmesi. Komisyonumuz bu konuyla ilgili görüşünü belirtmiş. Komisyonumuzun görüşü 5393 sayılı Belediye Kanunu 18 maddesinin E bendine göre belediye ait taşınmazların 3 yıldan fazla süre ile kiralanmasına karar verme yetkisi belediye meclisine aittir. Belediyemiz Emlak İstimlak Müdürlüğü'nün teklifinde mülkiyeti belediyemize ait ATM yerlerinin 3 yıldan fazla süreyle kiralanması talep edilmektedir. Bahsi geçen ATM yerlerinin 5 yıl süreyle kiraya verilmesinin uygun olacağı görüşü komisyonumuz tarafından oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ancak bahsi geçen mevzuat hükmü gereği kira süresinin belirlenmesi kararı meclisimizin takdirlerine bağlıdır. Meclisimizin takdirlerine arz olunur.
Evet, mülkiyeti belediyemize ait olan Orta, Karahisar ve Kızılcabölük mahallelerinde bulunan ATM'lerin 5 yıl süreyle kiraya verilmesine, kiralama ile ilgili iş ve işlemlerin yürütülmesi için belediye encümenine yetki verilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, evet, oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Üçüncü maddemiz 3 Aralık 2025 tarihli meclis toplantısının birinci birleşiminde Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edilen mülkiyeti belediyemize ait ilçemizde bulunan iş yerlerinin 3 yıldan fazla kiralanması yönelik Plan ve Bütçe Komisyonu raporunun görüşülmesi. Komisyonumuzun görüşü 5390 sayılı Belediye Kanunu 18 maddesinin E bendine göre belediye ait taşınmazların 3 yıldan fazla süreyle kiralanmasına karar verme yetkisi belediye meclisine aittir. Belediyemiz Emlak ve İstimlak Müdürlüğü'nün teklifinde sorumluluğu ve kullanımı belediyemize ait işyerlerinin 3 yıldan fazla süre ile kiralanması talep edilmektedir. Bahsi geçen işyerleri ilçemiz Orta Mahalle'de bulunan otosantral ve terminal garajında yer alan işyerleridir. Söz konusu işyerleri Denizli Büyükşehir Belediye Başkanlığı tarafından 20 Aralık 2029 tarihine kadar tahsislidir. Adı geçen işyerlerinin protokol kapsamında belirtilen tarihi geçmeyecek süre kadar Kiraya verilmesinin uygun olacağı görüşü komisyonumuz tarafından oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ancak bahsi geçen mevzuat hükmü gereği kira süresinin belirlenmesi kararı meclisimizin takdirine bağlıdır. Meclisimizin takdirine arz olunur.
Evet, Hilmetçi hoş geldiniz.
Hoş bulduk başkanım. Arkadaşlar kusura bakmayın, başkanım kusura bakmayın.
Evet. Sorumluluğu ve kullanımı belediyemize ait. İlçemiz Orta Mahalle'de bulunan otosantral ve terminal garajında yer alan 8 adet iş yerinin tahsis ve kullanım süresinin son tarihi olan Büyükşehir Belediye'mizden tahsisli biliyorsunuz. 20.12.2029 tarihine kadar kiraya verilmesi, kiralama iş ve işlemlerinin yürütülmesi için belediye encümenine yetki verilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, evet, oy birliğiyle kabul edilmiştir. Devam edelim.
Dördüncü maddemiz 3 Aralık 2025 tarihli meclis toplantısının birinci birleşiminde Plan Bütçe Komisyonu'na havale edilen Kızılca Yardım Derneği'nin 2026 yılı Ocak ayında düzenleyeceği Kızılca Yardımlaşma ve Dayanışma Gecesi'ne katılılması ve görevlendireceklerin belirlenmesine yönelik Plan Bütçe Komisyonu raporunun görüşülmesi, komisyonumuzun görüşü, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Yerel Yönetimler Genel Müdürlüğü'nün yurt dışı çıkışlar konulu 2021 6 sayılı genelgesinde yer alan belediyeler tarafından yurt dışında yapılacak faaliyete ilişkin faaliyete katılacakların bilgilerinde yer aldığı meclis kararı alınması hükmü doğrultusunda Kızılca Yardım Derneği'nin Almanya'nın Ulm kentinde 31 Ocak 2026 tarihinde düzenleyeceği 21. Geleneksel Kızılca Yardımlaşma ve Dayanışma Gecesi'ne katılım sağlanması hususu komisyonumuzca değerlendirilmiştir. Buna göre belediyemizi temsilen görevlendirileceklerin belediye meclisinde belirlenmesine, katılacaklara yönelik hizmet damgalı yani gri pasaportun çıkartılması için gerekli işlemlerin başlatılmasına ve görevlendirme ile ilgili belediye başkanımız haricinde katılacakların harcırah, konaklama, ulaşım ve diğer giderlerin taraflarca karşılanmasına oy birliğiyle karar verilmiştir. Meclisimizin takdirlerine arz olunur.
Evet, belediyemizi temsilen ben ve tüm meclis üyelerimiz diye görüştük biraz önce grup başkanımızla da.
İstersen ben okuyabilirim.
Oku. Hı.
Kızılca Yardım Derneği'nin Almanya'nın Ulm kentinde 31 Ocak 2026 tarihinde düzenleyeceği 21. Geleneksel Kızılca Yardımlaşma Dayanışma Gecesi'ne katılılmasına, belediyemize temsilen Belediye Başkanı Kadir Tatık, tüm meclis üyelerimizin 23 Ocak 2026 gidiş, 2 Şubat 2026 dönüş tarihlerinde Almanya'ya gitmek üzere yurt dışında görevlendirilmelerine, adı geçen kişilere hizmet damgalı pasaport çıkartılması için gerekli işlemlerin başlatılmasına, görevlendirme ile ilgili belediye başkanımız haricince katılacakların harcırah, konaklama, ulaşım ve diğer giderlerin taraflarca karşılanmasına.
Evet, oylarınıza sunuyorum okunduğu şekliyle. Evet, oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar. Söz almak isteyen, bir şey söylemek isteyen var mı? Herhangi bir şey. Sen bunun için mi geldim diyorsun ama az kalsın yok yazılıyor.
Yok başkanım ya.
Az kalsın yok yazılıyor.
Ben bir tık geç kaldım, ayıp oldu.
Evet.
Kusura bakmayın.
Yani bu tarihi şey yapabiliriz biraz.
İstiyorsanız düzenli olur.
Genişletebiliriz tarihi. Çünkü tarihi genişletelim ki orada aksiyonun,
Şöyle not düşelim. Meclis kararlarımız yazım tarihine kadar kesinleşecek, tarihin belirlenmesi diyelim.
evet, aynen öyle diyelim. Ha, tarihi genişletelim. Çünkü bu tarih hem kısıtlı hem sonradan fikrini değiştirenler olur diye konuşaraktan herkesi ilave edelim dedik. Böyle daha iyi olur yani katılmak isterseniz.
Ne kadar
Çarşamba gününe kadar kararımızı hazırlayıp kaymakamlığa onaya sunmak zorundayız. Çarşamba gününe kadar belirlersiniz.
çerçeve tarihler arası çerçeve ne kadar oluyor yani? Ne kadar?
Ya biz onu uzun tutalım tutabildiğimiz kadar.
Tarihi bir hafta önce çekelim, bir hafta sonra çekelim.
Öyle yapalım.
15 gün olur.
Hı. Tabii onda sıkıntı yok. Ona geliriz ya. O nişanda varız ya. Sorun yok. Ha bu arada sen onu da duyurabilirsin yani. Oradayız yani. Tamam tamam. Onda buradayız ya. Sorun yok yani. Tarihi genişletelim biraz. Onu konuşalım.
Tamam başkanım.
Seninle onu söyleyelim. Yani bu tip organizasyonlar gerçekten bizler için çok iyi oluyor. Yani meclis üyelerimiz açısından da hepimiz açısından malum pasaport almak, yani pasaport almak değil, vize almak kolay değil, zor. O yüzden bizler Avrupa'ya gittiğimizde birer meclis üyesi olarak, belediye başkanı olarak, belediyenin işte birim müdürleri veya temsilciler olarak gittiğimizde ciddi anlamda vizyon kazanabiliyoruz ve orada gördüğümüz şeyleri burada uygulayabiliyoruz. Bu önemli, bu ziyaretler önemli. O yüzden hepinizin eğer mümkünse katılmanızı isterim, gitmenizi isterim. Hem Tavas'ı temsil ederiz hep beraber, hem de orada bir şeyler öğreniriz, görürüz, vizyonumuz genişler. Bunlar kıymetli şeyler. Teşekkür ederim. Söz almak isteyen varsa söz verebilirim. Onun dışında toplantıyı bitireceğim. Sanıyorum söz almak isteyen yok. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bu yıl meclis toplantımızı bitirdik arkadaşlar.
2025 yılı sona erdi.
2025 son toplantımızda.